Selamlar. Sizlere Nisan ayında gerçekleşeceğini söylediğim bazı etkinlikler, bazı sunumlar vardı hatırlarsınız. CinemaCon adı altında birçok firma toplanıp bazı etkinlikler, sunumlar gerçekleştirecekti. Biz de tabii ki bu sunumlardan büyük şeyler bekledik. En azından ben büyük şeyler bekledim. Neden böyle bir şey bekledim diye soracak olursanız, mesela Sony'den bahsedecek olursak Sony ilk defa bir sunuma çıkıyordu arkadaşlar. Sony normalde hiçbir zaman çıkıp da filmlerini duyurduğu bir etkinliğe, bir sunuma katılmadı bugüne kadar. Ya film bazında böyleydi. Ancak bu sefer katılmaya karar verdiler. İlk defa bir sunuma katıldıkları için de ben de yükseldim elbette. Dedim adamlar büyük şeyler duyuracaklar. Ancak Sony ilk defa sunuma katıldığı gibi sunumu berbat etti, hiçbir şey duyurmadı. Sadece Kraven fragmanını izlettiler ve oradan ayrıldılar. Bunun devamında Warner Bros'un sunumu vardı ve Warner Bros da hiçbir şey duyurmadı. Adamlar zamanında bize demişlerdi ki bir tane sürpriz bir film duyuracağız dediler. Ancak öyle bir şey olmadı, sürpriz bir film falan göremedik. Disney'in sunumu da aynı şekilde tamamen bomboştu. Ta ki Universal'ın sunumuna kadar. Universal'ın sunumunu sizlere duyurmamıştım, yine onun da boş geçeceğini düşünüyordum ancak Universal'ın sunumu diğerlerinin aksine dolu dolu geçmeyi başardı. Bizlere Kung Fu Panda dahil olmak üzere birçok şey açıkladılar. Hemen Kung Fu Panda konusuna geçeceğim ancak etkinlikte açıklanan diğer şeylerden kısaca bahsetmek istiyorum. Avatar'ı yapan James Cameron'ın yapmış olduğu Alita Savaş Meleği isimli bir film vardı ya. O filmin ikincisi geliyor arkadaşlar. Dün Universal sunumunda bu duyuruldu. Bunun yanında Hızlı ve Öfkeli 11 filminin de 2025 tarihinde çıkacağı söylendi. Biliyorsunuz Hızlı ve Öfkeli 11, Hızlı ve Öfkeli serisinin final filmi olacak. Bu ve bunun gibi birkaç tane daha duyuru ve açıklama yaptılar ve daha sonrasında Kung Fu Panda'dan bahsettiler. İnanın bana Kung Fu Panda hakkında o kadar güzel şeyler söylediler ki oturduğunuz yerde Kung Fu Panda için çok heyecanlanacaksınız. Kung Fu Panda 4 ha çıktı ha çıkacak diye benim yıllardır beklediğim bir filmdi. Daha sonrasında Kung Fu Panda 4 resmi olarak duyurulmuştu. Kendisi 2024 Mart ayında gelecek. Nereden baksanız izlememize tam olarak bir yıl var. Ve şimdi Universal'ın bu sunumunda da Kung Fu Panda'ya dair bazı detaylar açıklandı. Bu detaylar o kadar iyi ki çok heyecanlanacaksınız. Filmin konusuna dair verilen iki tane ipucu var. İlkiyle başlıyorum. Biliyorsunuz Kung Fu Panda serilerinde bugüne kadar harika düşmanlar gördük. İlk filmde gördüğümüz Tai Lung çok iyi bir kötü karakterdi. İkinci filmde gördüğümüz Li Shen de çok iyiydi. Belki de birçoğunuzun favorisi üçüncü filmde gördüğümüz Kai karakteridir. Ben tam olarak bir favori seçemiyorum çünkü hepsini çok seviyorum. Her biri birbirinden güzel karakterlerdi bunlar. Dolayısıyla dördüncü filmin kötü karakteri kim olacak diye kafamıza takılmıştı. Hazırsanız kafanızdaki bu soruyu gidereceğim. Sunumda yapılan açıklamaya göre Kung Fu Panda 4'ün kötü karakteri eski filmlerde izlediğimiz kötü karakterler olacaklar. Aynı zamanda buna dahil olarak da bir tane daha kötü adam duyurulacak. Evet, yanlış duymadınız. Bu filmde en az toplamda 4 tane kötü adam göreceğiz. Peki bu nasıl olacak diye soracak olursanız olay tamamen şu şekilde. Kötü adamımız büyücü bir bukalemun olacak. Büyücü olan bu bukalemun, Po'nun geçmişte savaşmış olduğu tüm kötü adamları tekrardan canlandıracak ve hepsini Po'nun üzerine salacak. Yani tekrardan Tai Lung vs Po, Kai vs Po, Li Shen vs Po izleyeceğiz. Tabii ki de Po bir noktada onları yendikten sonra asıl düşmanımız Bukalemun olacaktır. Ancak yine de bir noktada Po onlarla savaşacak ve biz de bir noktada nostalji hissedeceğiz.
DreamWorks işini çok iyi biliyor ya. Yıllar sonra Kung Fu Panda serisini devam ettirecekler ve nostaljiden de yararlanarak hayranların filmi beğenme ihtimalini daha da arttıracaklar. DreamWorks dediğim gibi gerçekten çok zeki bir şirket. Bunun yanında filmin konusu da şu olacakmış arkadaşlar. Kung Fu Panda 4, Po'nun bir sonraki ejderha savaşçısını aramasını anlatacakmış. Po kendinden sonraki ejderha savaşçısını bulacak ve onu eğitmeye çalışacak. Yani burada aslında bir noktada Arabalar 3 hikayesi göreceğiz gibi diyebiliriz. Orada da buna benzer bir durum yaşanmıştı. Ancak tabii ki de Po savaşmayı bir noktada bırakıp gitmeyecektir. Kung Fu Panda 4'ün ben final filmi olacağını zannetmiyorum. Bunun üzerine daha film çekecektirler. Ama belki de bu hikayenin sonunda Po ölebilir, belli olmaz. Çünkü artık Ejderha Savaşçısı unvanını devredecek gibi duruyor Po. Kendisi Usta Shifu gibi, Usta Oogway gibi bir usta olacak ve Ejderha Savaşçısı unvanını da başka birine devredecek. Zamanında dreamworks Kung Fu Panda 4'ü duyurmadan önce ortaya bir söylenti çıkmıştı. Kung Fu Panda 4, 5 ve 6 gelecek denmekteydi. Bu yüzden ben serinin en az 6. filme kadar devam edeceğini düşünüyorum. Final olacaksa 6. film final olacaktır, Po ölecekse orada ölecektir. 4. filmde böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Ancak duyduğum tüm bu detaylar beni çok heyecanlandırdı. Kötü adamlar geri dönüyor, hikayesi en azından uzaktan ilgi çekici duruyor. Bakalım bunu iyi bir şekilde işlemeyi başarabilecekler mi? Ki başaracaktırlar. Ben DreamWorks'a güveniyorum. Eski dreamworks tamamen geri döndü diyebiliriz. Shrek 5 geliyor, Kung Fu Panda 4 geliyor, Çizmeli Kedi 2 zaten çıktı. Tüm bu devam filmlerinin darısı Madagaskar 4'ün başına diyerek videonun sonuna geleceğim. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım bu haberleri sevmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.